Experia Akademi'den herkese merhaba. Bugün sizlere mutfak değeri olan kaliteli güzel bir yabani mantardan bahsedeceğim. Mantarımız halk arasında civciv ayağı olarak isimlendirmekte. Latince Craterellus lutescens olarak geçmekte. Sonbahar döneminde çam ağaçlarının altında öbek öbek çıkmaya meyilli bir mantar. Bir tane örneğini şöyle topraktan kopartıp gösterdiğimizde bu mantarın en ayırt edici özelliği bir arada çıkmasına ek olarak gördüğünüz gibi canlı bir sarı rengine sahipken şapkasının altında bildiğimiz çizgi çizgi şeklinde lamel yapısı değil, damarlı bir yapıya sahip. Bu mantar iyi kalitede yenebilen aromatik tatlara sahip bir yabani mantar. O yüzden toplayıcıların ve doğada faaliyet yapan insanların en çok arayıp bulup tüketmek istediği mantar türlerinden biri. Özellikle şu şekilde topladığınız bir avuç mantar bir süre bekledikten sonra bunu böyle kokladığınızda çok güzel meyvemsi bir kokusunu hissetmektesiniz. Civciv ayağı mantarı arayıp bulmak istediğimiz pişirilerek yenebilen kaliteli yabani mantar türlerinden birisi.